Johannesburg ve Cape Town seyahati var. Kar paylaşımını kazandığımız zaman 7 yıldızlı otelde ücretsiz cep harçlığımızı da bize veriyor. Mesela dünya birincisi 1 milyon 300 küsür bin dolar para aldı. Rolf Kipp bizim sponsorumuz. Birebir de konuştuğumuz, network koçluğu aldığımız insanlar. Belirli bir kariyere geldikten sonra onlar size kendi bilgi ve tecrübelerini aktarıyorlar. Ve orada bu parayı almakla birlikte aylık gelirlerinin dışında şunu yapıyor Rolf ve Forever Living. 20 bin dolar da cep harçlığı veriyor. Böyle bir şirket yok. Ben tanımıyorum. Tamam mı? Böyle bir şey yok. Yani sen bunu alacaksın, bu parayı vereceksin, 1 milyon 300 bin dolar para, 20 bin dolar da zarfın içine koyup bunu orada harca Rolf ya da Gülperi Daşdemir. Bir gün onu Gülperi Daşdemir de alacak. Ve bugün Forever Living'de iyi işler yapmak isteyen, ben de zirveyi istiyorum, ben de en olmak istiyorum, önce ürünleri kullanarak başlayayım, hızlı kariyer yapayım diyenler belki 2 yıl sonra, belki 4 yıl sonra, çünkü bizde limit yok. Yani 10 yıl, 20 yıl geçmesi gerekmiyor bu paraları almanız için. Karar verin. Hız çok önemli bir şey. Hızlı olmanız lazım. Yavaş yavaş bu işte biraz zor arkadaşlar. Hızlı, hızlı, hızlı. Hep ekibime bunu söylerim. Hız bizim işimizin içinde çok önemlidir. Ne zaman yavaşlayabilirsiniz? Aylık geliriniz 50.000 TL'nin, 100.000 TL'nin, yani istediğiniz rakamın üzerine gelsin. İsterseniz o zaman yavaşlayabilirsiniz. Önce tavşan olmanız gerekiyor. Sonra kaplumbağa olabilirsiniz. Yapabilmeniz ve idrak edebilmeniz dileğiyle diyorum ve hepinize başarılar diliyorum.
Evet, şimdi kimlerin arabası yok?
Ya da yeni araba almak istiyor.
Ya da yeni araba almak isteyen? O zaman burayı dikkatle baksın.
Gülperi Daşdemir Türkiye Rallisi'nden geldi. Gelir gelmez Forever Living'in şu anda merkezindeyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti gününüz?
Çok keyifliydi.
3 gün boyunca tatil yaptınız.
Türkiye Rallisi'ndeydik. 2 gün çok keyifli tatil yaptık. Türkiye'nin en iyi liderleriyle beraber. Şirketimiz bizi muhteşem bir şekilde ağırladı. Forever Living'i çok seviyorum çünkü hak ettiğin kıymeti, değeri, ağırlamayı veriyor sana. Hani vermiş olduğu araba parası, aylık gelirler ve birçok hediyenin dışında bir de seyahatler veriyor. Geçtiğimiz günlerde Singapur'dan gelmiştik, bir hafta oldu. Ondan sonra hemen Antalya'ya biraz orada dinlendiniz ama biraz da Türkiye'de sizi dinlendirelim dediler. Motivasyonlu çalışma sistemiyle inanılmaz bir şekilde keyifli gidiyor. Eğlendik, nefes aldık, planlar yaptık.
Bu en son rallide neler yaptınız? Biraz bahseder misiniz? Yeni projeler var mı?
En son rallide yeni projelerimiz var tabii ki. İnşallah 2015 yılını daha verimli, daha keyifli, daha çok insana yardım etmeyi düşünüyorum 2015 yılında. Aylık işte 1000 lira, 2000 lira gelir elde eden insanları aylık 10.000 lira gelirlere taşımak istiyorum. 10.000 lira gelir elde eden işimize yeni katılmış olan insanları aylık 20.000, 30.000 TL'ye taşımak istiyorum. Çünkü Forever'ın sistemi buna çok uygun. Hem marketing çok güzel, çok keyifli, hemen para kazandırabiliyor. Hızlı para kazandırma sistemine uygun. Hem ürünlerin gücü çok güzel tabii ki. A kalite patentli ürünler olduğu için dünya genelinde çok sevildiğinden dolayı çok keyifli. Bakın Azerbaycan'dan bir arkadaşımız geldi. Kendisi özellikle misafirimiz Türkiye Rallisi'ne geldi.
Misafirimiz var galiba Azerbaycan'dan.
Kendisinin de biraz düşüncelerini alalım mı?
Elbette ki.
Xoş gördük. Mən Səadət Yusifova, Azərbaycandan gəldim. Gülpəri xanım mənim sponsorum. Zəng vurduğundakı Türkiyə rallisinə səni dəvət edirəm. Çox sevindim və bu təklifi qəbul etdim. Biz 3 gün Türkiyə rallisi Antalyada cənnəti yaşamış olduq. Mən bütün dünyanı deməzdim, amma Forever xətti ilə çox yerdə olmuşam, xarici ölkələrdə çox olmuşam. Amma Türkiyənin o gözəlliyini mən bu rallidə gördüm. İnsanların həm işdə, həm dincəlməkdə, həm istirahətindəki o möhtəşəmliyi gördüm və bir daha Forever'ı sevdim, bir daha bu işdən daha möhkəm yapışmağı, qayıtdığımda bütün Azərbaycana ralliləri qazanmağı, dünyanı gəzməyi, insanlarla ünsiyyətdə daha sıcaq olmanı yəni danışacağam insanlara.
Azerbaycan'da peki Forever Living'e nasıl bir ilgi var? Ürünlerini tanıyor mu Azerbaycan?
Şu an Azərbaycanda demək olar ki, 5-6 ildir Forever Living fəaliyyət göstərir. Deyərdim ki, tanıyanlar da var, amma tanımayanlar daha çoxdur. Onlara ulaşmaq, bu məhsulları tanıtmaq və işi böyütmək arzusundayım.
Hedefimiz
Hedefimiz Diamond. Biz Diamondlar qrupuyuq.
Diamond. Yanımda iki tane Diamond adayım var. Onlar Forever Living'de yüreklerindeki insanlara iyilik yapabilme duygusunu Forever Living'le ortaya çıkartan insanlar. Çünkü bizim sistemimiz, Rex'in kurmuş olduğu sistem adaleti, iyiliği, coşkuyu ve heyecanı söylüyor bize, anlatıyor. Cemre Hanım da, Saadet Hanım da benim ikisi de Diamond'ım. Allah nasip ederse inşallah. Onların hedefleri en üst kariyerler. İki kelime Cemre Hanım sizden alalım.
Cemre Hanım ne kadar zamandır Forever Living'desiniz?
7 aydır Forever Living'deyim. 2 yıldır da ürünlerini çok iyi tanıyorum. 7 aydır aktifim. Şu an son ekmeği ediyorum. İnşallah sefirliğe doğru gidiyoruz. Allah nasip ederse. Hedefimiz Diamond.
Aylık kazançlarınızı öğrenebilir miyim?
30.000 TL, 31.000 TL. İnşallah hedefimiz ilk ona girmek gelirde.
Hedef zirve. Değil mi arkadaşlar? Hep birlikte.
İnşallah.
Hedef zirve.
Merhabalar.
Merhabalar.
Yeni bir kayıt söz konusu galiba.
Evet, kesinlikle Açelya Nalbantoğlu, sevgili Zuhal Hanım. Bugün yeni asistan süpervizörümüz oldu kendisi. Kendisiyle Forever Living'i konuşuyoruz.
Peki siz ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Ben de 2 ay oldu başlayalı. Gülperi Hanım'ın First line olarak başladım. Çok çok mutluyum. Çok şanslı görüyorum kendimi. İnşallah gelecekteki Diamond'lar.
Daha önce hangi mesleklerde bulundunuz?
İlk kariyerime bankada başladım. Bir kamu bankası. Daha sonra özel firmalarda, en son finans müdürlüğünden 3 yıl önce ayrıldım. 8-5'te kalmıyordu tabii çalışma saatlerimiz. Ama limitliydi kazancımız. Artık biraz kendime, çocuğuma zaman ayırmak istedim.
Kazancınız ne kadar arttı?
Kazancım ne kadar arttı? Şöyle söyleyeyim. 3 sene önce finans müdürü olarak kariyerimi bitirmiştim. 2 aydır o bitirdiğim kariyerime yaklaştım diyebilirim. Sadece 2 ayda yaptığım satışlarla ve üyeliklerle.
Hedefiniz nedir?
Hedefim çok yüksek.
Evet.
Çok yüksek. Telaffuz edilemez.
Neden Gülperi Hanım'ın grubundasınız, ekibindesiniz? Size kattıkları nedir? Öğrenebilir miyiz?
Sanırım en doğru olan olduğu için. En doğru. Gülperi Hanım'ın da hedefleri limitsiz. Hem yardım etmeyi seviyor, hem kazanmayı seviyor. Ben de kazanmayı seviyorum. Kaybetmeye asla, asla düşünemiyorum bile. Bu sebeple Gülperi Hanım'ın grubu en doğru grup.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar.
Çok mersi. Başarılar.